İyi akşamlar arkadaşlar. Bu akşam sizlere Covid-17 aşı grafiği ile ilgili ödevin kodlarını göstermeye çalışacağım. Öncelikle ödev gönderen arkadaşlarımızdan Ömer Bey, Selahattin Bey ve Tamer Bey ödevlerini gönderdiler. Kendilerini tebrik ediyorum. Gerçekten başarılı çalışmalar yapmışlar. Önce Ömer Bey'in ödevinden başlayalım arkadaşlar. Neler yapmış? Düzenleme etkinleştir diyorum. Evet, bakın arkadaşlar, aynen ülke, il, oran var. Burada da haritayı çizmiş arkadaşlar. Şu şekilde seçmiş olması lazım. Seçtikten sonra ekle menüsü. Buradan haritaya tıklıyoruz ve harita bu şekilde ekleniyor arkadaşlar. Kendisi de bu şekilde eklemiş gördüğünüz gibi. Şimdi haritayı ekledikten sonra şöyle yapabilirsiniz. Haritanın üzerinde sağ tuşa basıp hatta haritayı seçip şuradaki fırça biçimine tıklarsanız buradan renk kısmına gelip şöyle nasıl gitsin diye böyle ayarlayabilirsiniz arkadaşlar. Mesela şöyle ben kırmızı yapmıştım. Bu şekilde gitsin diye, yani açıktan koyuya doğru veya bu şekilde seçebiliyorsunuz. Formu aç butonuna tıklıyorum. Hemen Excel'i gizledi gördüğünüz gibi. Haritayı da burada gösterdi. Form biraz daha büyük olsaydı harita daha net gözükecekti. Burada iller listelenmiş. Buradan Adana'yı seçiyorum. Mesela 10 diyorum. Ekle. Burada da yine Excel'i haritayı güncelle dememiz gerekiyor. Mesela Adana'yı 1000 yapalım. Haritayı güncelle. Adana nerede? Adana buralardaydı ya. Konya'nın yanındaydı. Adana açık sarı gözüküyor. Demek ki daha yani bakın Adana daha koyu oldu gördüğünüz gibi diğerlerine göre. Rastgele oran ekle, haritayı güncelle, haritayı temizle, haritayı güncelle. Evet, bu şekilde aynen yaptığımız gibi yapmış arkadaşlar. Ömer Bey'i tebrik ediyoruz. Sadece buradaki verileri ben girerken otomatikmen yukarıdan hemen geliyordu. Burada öyle bir şey yok. Excel'i göster. Şimdi beraber Ömer Bey'in kodlarına bakalım. Mesela ekle deyince ne yapmış? Bir döngü yapmış 1'den 85'e kadar. Eğer sayfa 1'in B'nin i'si yani i2 ise user formundaki combo box 1'in value'süne eşit ise 1'de, yani şöyle eşit demiş. Buradakinin ikisi formun üzerindeki ilin ismine eşit ise C'nin i'sinden text box 1'in değerini almış. Evet, bu şekilde hemen hemen şu kod zaten resim gösterme, grafiği gösterme aynı şekilde.
Evet, ben de birazdan göstereyim. Güzel yazmış arkadaşlar. Rastgele sayı üretmeyi de burada yazmış kendisi. Tamamdır. Kendisini kutluyorum. Başarılarının devamını diliyorum. Böyle devam ederse Ömer Bey gerçekten çok iyi bir yere gelecektir. Selahattin Bey'in yaptığı çalışmaya bakalım. Kayıt yapıyor. Selahattin Bey de arkadaşlar işin doğrusu il eklemeyi unutmuştu buraya. Dolayısıyla haritada bir sıkıntı vardı. Ben buraya ülke eklemeyi unutmuştum. Ben ülkeyi ekledim. Biraz haritayı güncelledim kendisi için. Bende gözükmüyordu yani. Orada da yine aynı şekilde burada Türkiye seçili. Ben burayı değiştirdiğim için Türkiye geldi aslında. Aslında hata benim hatam arkadaşlar. Ben burada ülke ekleyince verileri yanlış tarafa atıyor. Şöyle yapayım. Formun A2 değil, bunu B2 yapıyorum. Şuraya da C2 yapıyorum. O listeye de, açılan listeye de şu modül çağırmış. C'leri list şey yapsın. Oha. Galiba daha da kötü bozduk galiba. Buraya A'dan C diyeceğiz. İnşallah bozmamışızdır fazla. Neyse, Selahattin Bey izliyor diyor, benim programını <laughs> berbat ettin diyordur. Selahattin Bey Türkiye'yi eklememiştiniz, ne yapalım? Sizinki böyle ama yine iyiydi. Hatta Selahattin Bey'in ilk gönderdiğinde de bakabiliriz. Neyse. Tebrik ediyoruz Selahattin Bey'i de. Tamer Bey'in yaptığı iki tane göndermiş. Birisine form şeklinde, birisine de normal Excel üzerinde yapmıştı. Ben form istemiştim. Dolayısıyla düzenleyip gönderdi tekrar. Evet, gördüğünüz gibi buradan ili seçiyoruz. Oranını yazıyoruz. Ondan sonra hemen boyuyor gördüğünüz gibi. Ama harita form üzerinde olmadığı için hemen güncelliyor. Biz haritanın da form üzerinde olmasını istiyorduk hatırlıyorsanız. Ama güzel olmuş arkadaşlar. Tamer Bey'i de kutluyorum. Yazdığı kodlar burada arkadaşlar.
Evet, çok güzel yazmış. Başarılarının devamını diliyorum. Selahattin Bey, kusura bakma. Şimdi ben zaman almasın diye ben de hemen göstereyim yaptığım çalışmayı arkadaşlar. Öncelikle bir tane GIF aldım. O ekranda hareket eden GIF'i internetten buldum. Buraya bıraktım. İsmi Tenor'du. İsmini değiştirmedim. Bir de burada grafik JPG diye bir dosyayı kendisi oluşturuyor. Programın kendisi. Şimdi benim yaptığım çalışma şöyle arkadaşlar. Bakın. Üstteki formu ben ekranda gezdirdiğim zaman alttaki form da gidip geliyor. Alttaki form üstteki formdan ayrılmıyor. Bunu anlatmıştım. Bir. İkincisi, ilk başta Adana geliyor. Önce bir sileyim isterseniz. Şimdi ben buradan Adana'ya mesela 10 diyorum. Enter'a basıyorum. Bakın Adıyaman geliyor otomatik. Yani üstteki combo box'ımın sırayla gelmesi gerektiğini söylemiştim. Bu şekilde gidiyor. Haritayı göster. Gördüğünüz gibi gösterdi. Bu bir. İkincisi haritayı silme. Üçüncüsü haritada rastgele veri girme. Ödevimiz buydu arkadaşlar. Şöyle Excel'den ben hem Excel'i saklamışım ya, göremiyoruz. Bir Excel açıp oradan hemen burayı durdurup kodları göstereceğim size. Tamam. Şimdi ana sayfada bakın arkadaşlar, bir tane form hazırladım. Şöyle gördüğünüz gibi form. Formun önce formun activate kısmına giriyorum. Diyorum ki eğer enter tuşuna basılırsa, burada mouse key down tuşuna, eğer enter tuşuna basılırsa command bu buton bir set focus. Yani burada bir değer yazdığım zaman, bir saniye. Eyvah eyvah eyvah. Dur. Önce bir Excel'i gizlemeden çalıştıralım biz bunu. Şimdi bir Excel'i gizlemesin. Bir dakika arkadaşlar. Durdurdum. Form ilk açıldığı zaman Excel'i gizlemesin. Form activate kısmında ne demişiz? Form initialize, pardon. Şurada. Bu çalışma kitabının open kısmında application visible demişim ya. Ben bunu devre dışı bırakıyorum. Bir de çıkış kısmında da application sadece unload me diyelim. Tamam. Şimdi kapatı bir daha açayım son kez. Şimdi çalıştırıyorum. Excel'i gizletmeden bu sefer çalıştırdım. Siz rahat göresiniz diye. Eyvah, tekrar gizledi. Ha, arkada var, pardon. Tamam. Şimdi arkadaşlar önce ben burada ülke yazdım, il yazdım, yapılan aşı miktarı, Türkiye, illerin hepsini yazdım. Burada rastgele değerler atamışım. Ondan sonra Covid isimli bir sayfa. Bu benim verilerimin olduğu sayfa. GR diye bir sayfa. Bu da grafiğim. Grafiğimi bu şekilde ayarladım. Ondan sonra geldim şuraya. Önce şu formun Activate kısmına dedim ki bu sayfanın left'i 75, top'u 10, yani soldan 75, yukarıdan 10 olacak. Bir de buraya bir web browser ekledim arkadaşlar. Şuraya. Şurası bir web browser. Şöyle göstereyim size. Geldim şuradan şu web browser'ı aldım. Önce geldim Tools kısmından referansa geldim. Referansta arkadaşlar Microsoft Internet Controls'ü seçtim. Sonra burada sağ tuş kontrole geldim. Aşağıda internet kontrolü seçtim arkadaşlar. Nerede internet kontrol? Üstte midir? Microsoft Web Browser'ı seçtim buradan. Web Browser buraya geldi. Sonra buranın üzerine bir Web Browser çizdim. İsmi Web Browser 2 gördüğünüz gibi. Sonra formun Activate kısmına ne yazmışım? Web Browser 2. Bakın ben bir yukarıdakidir. Ben de şu anda az önce çizdiğimde Web Browser 2 dedim. Nokta Navigate 2 this workbook, yani bu çalışma kitabının yolundaki tenor nokta gif'i getir dedim. Ondan sonra şehirlerin row search'ünü Covid sayfasındaki B2'den B82'ye kadar ve combo box şehrin list indeksini 0 yaptım. Yani buradaki Adana il kısmının nereden geleceğini seçtim ve en başa Adana 1, 0 olanı getirsin dedim. Bakın çalıştırıyorum. Gördüğünüz gibi bakın aşağıya ikinci bir GIF getirdim gördüğünüz gibi. Ondan sonra arkadaşlar şunu GIF'i çağırdıktan sonra sayfa daha iyi gözüksün diye şöyle sayfayı şöyle daralttım. Şu siyah gördüğünüz bizim GIF'in olduğu yer. Buraya da normal bir imaj getirdim, bir resim getirdim. Tamam. Şuraya bir combo box, buraya bir text box. Şimdi şuranın içerisine girip bunun bak dedim ki eğer nümerik değilse sil ve fokuslan. Key down ise, yani enter tuşuna basılıysa, eğer key code 13 ise command 1'e fokuslan. Yani ben burada bir şey yazıp enter'a basınca buraya fokuslanıyor. Buranın içine ne yazmışım peki? En önemlisi hemen hemen burası. Burada bir sayfa oluşturdum, tanımladım. Sayfanın COVID sayfası olduğunu, bir de X ile o sayfanın son satırını buldum arkadaşlar. Ondan sonra aslında ben bunu boşuna bulmuşum. Bu hiçbir işime yaramıyor.
Hiçbir işime yaramıyor. Bunu silelim. Tamam. Aranan diye bir string tanımladım. Tablo diye bir range tanımladım. Tablonun da A'dan A ile C sütunu aralığında olduğunu, sonra aranan eşittir şehir nokta value, tabloda bul, find. Arananı bul. Konumlandığın, yani örneğin arananı buldu. Neyi buldu mesela? Ben örneğin Antalya dedim. Antalya'yı buldu. Onun arkadaşlar offset, yani durduğu noktanın sağ tarafından birinci hücresine, bakın burada bulduğunun sağdan birinci hücresine text oran nokta value'yu getir. Yani şuradaki değeri oraya yaz dedim. Dolayısıyla ben her yazdığımda gidip buradaki ili buluyor tablodan, buradaki değeri hemen sağına yapıştırıyor. Peki sonra ne yapıyoruz? Burası bu kadar. Haritayı göster dediğimiz zaman da grafik sayfasını kapatıyorum ve tekrar show yapıyorum. Yani bu normal bir grafik olmadığı için otomatikman üzerinden göstermiyor. Şöyle çalıştırdığım zaman arkadaşlar, bakın şöyle sayfayı çalıştırdığım zaman, browser 2'yi silmiştik hatırlıyorsanız, tamam. Çalıştırdığım zaman önce aşağıdaki haritayı kapatıyor, sonra bir daha açıyor. Dolayısıyla güncel veriyi gösteriyor. Biraz sonra o formun içindekini de buradakileri de göstereceğim size. Sadece haritayı göster deyince ne yapıyoruz? Grafik sayfasını kapatıp grafik sayfasını açtırıyorum. Yine bir her hataya karşı da bu kodu yazdım. Hata olmasın diye. Peki silmeyi nasıl yaptım? Covid sayfasındaki C2'den C82'ye kadar olan rakamsal değerini sildim. Sadece şuradaki rakamları sildirdim arkadaşlar. Temizle diyerek. Eşittir boşluk dedim. Peki rastgele sayı üretmek için ne yaptım? X diye bir long değişken tanımladım. Randomize diye bir kütüphane çağırdım. Import ettim buraya. Ondan sonra 2'den 82'ye kadar Covid sayfasındaki C'nin X'ini şöyle rastgele 100 aralığında rastgele bir sayıyla değiştir dedim. Mesela ben bunu 500 yazarsam rastgele 500, 0 ile 500 arasında rastgele bir sayı üretecek. Ve 2 şurada küsurat eklettim arkadaşlar. Format number diye, sayısal değer olsun diye. Ondan sonra next dedim. Eğer bu CDBL format number yazmasam şuradaki sayılar metin ifadesi şöyle köşesi yeşil işaret gibi gözükebilirdi. Burada anlatacaklarım bu kadar arkadaşlar. Hepsini gösterdim size. Hem GIF'i gösterme, şurası ilk açılıştaki activate kısmında sayfanın konumlanacağı yer ve sayfadaki GIF'in gözükeceği ve şehir combo box'ındaki verilerin çağrıldığı yer.
Haritayı göster zaten şurası arkadaşlar. Nerede? Haritayı göster burası. Ondan sonra temizle derken sayfayı temizliyorum. C2'den 82'ye kadar. Rastgele sayı üretmek için de bunu kullanıyorum. Bu kodları kullanıyorum. Zaten burada anlatılacak bir şey kalmadı. Sadece sayfanın activate ve bakın sayfanın activate kısmına ne yazdığımı şurada görüyorsunuz. Initialize kısmına bir şey yazmadım gördüğünüz gibi. Bir de layout kısmı başlığına da arkadaşlar, layout kısmına da yani formu hareket ettirirken alttaki form da hareket etsin diye user form layout kısmına da dedim ki grafik sayfasının topu mi top, bu sayfanın topu yani yüksekliğinin yani bu yüksekliğinin 4 eksi topuna sayfanın yüksekliğinden 4 eksi ekle. İşte grafik sayfa, grafiğin left'i bu sayfanın left'i olacak diye ayarladım. Dolayısıyla ben programı çalıştırdığım zaman şu üstteki formu hareket ettirince alttaki form da onunla beraber hareket ediyor. Bir nevi ona birleşiyor. Mesela alttaki formu bakın çekemiyorum. Şimdi gelelim ikinci sayfamızda grafik sayfasının load kısmı güncelle diye, harita güncelle diye bir prosedür yazmışım. Set gr sayfasında chart object 1 nokta chart dedik. Dosya eşittir bu sayfa this workbook nokta path, bu program, bu dosyanın yolu ve uygulamadaki path separator grafik nokta jpg dosyasını alacak. Ondan sonra grafik sayfasını dışarıya aktarıyoruz. Dosya adı olarak uzantısı JPG ve onu imaj 2'ye yüklüyorum. Dolayısıyla burada şu sayfanın, şu grafikin oluşmasının sebebi o. Mesela ben bunu siliyorum. Ben bunu daha önceki derslerde anlatmıştım arkadaşlar. Form üzerinde grafik gösterme dersinde anlatmıştım. Bakın ben buradan haritayı göster dediğimde, önce bir rastgele sayı üretirim. Haritayı göster dediğimde otomatikman şurada bakın grafik sayfası tekrar oluştu. Grafiğin harita güncelleme böyle. Sonra oranın da layout kısmına, form layout yani formun ekran yer değiştirmesi, ekranda yer değiştirmesi, konum değiştirmesi kısmına yine şu kodları yazdım arkadaşlar. Ondan sonra çarpısına basınca da kapanmaması için şu kodu yazdım. Bir de en üstte public olarak şunları tanımladım. Şu dosyayla şeyleri public olarak burada tanımladım. Yani her yerden ulaşılabilsin diye. Kodlar bu şekilde, çok fazla uzadı galiba. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Yani demek istediğim şu. Ben buradaki şu kodların hepsini göstermiştim size. Form layout kısmını anlatmıştım derslerde. Ondan sonra şu hızlı arama diye bir ders vardı hatırlıyorsanız. Buradaki arama kısmını aynı o şekilde kullandım. Yani buradaki kodların hemen hepsini derslerdeki kodlardan alarak burada size böyle bir örnek yaptım.
Umarım beğenmişsinizdir. Hepinize başarılar diliyorum arkadaşlar. Kod yazmaya devam edelim. Her gün en az bir şey öğrenelim. Excel ile ilgili veya başka bir şeyle ilgili bilgisayar adına her gün bir şeyler öğrenelim. İnanın zaman içerisinde yani sonuçta bakın ben her zaman şu örneği veriyorum. Yani beynimde canlı tutuyorum. Adam sürekli kitap okuyor. Bir yıl, iki yıl sürekli kitap okuyor. Bir bakıyorsunuz kitap yazmaya başlıyor. Yani bu şöyle de sürekli kod yazarsınız. Artık bir sonra program yapıp satarsınız. Yani bir ağaç büyür, büyür, büyür. En sonunda meyve vermek zorundadır. Eğer meyve veren bir ağaç ise, bu dişi bir ağaçsa diyelim, mutlaka meyve verir. Dolayısıyla biz öğrenci çalışıyor, çalışıyor. Sene sonunda sınava giriyor ve istediği bölümü kazanıyor. Sonuçta çalışmadan olmuyor bu işler. Çalışmanızı tavsiye ediyorum. Özellikle belki çoğunuz evlisinizdir, çoluk çocuğunuz da vardır. Onları da heveslendirmiş olursunuz. Çocuklarınızı da kod yazma konusunda heveslendirmiş olursunuz. Arkadaşlar bakın hepimiz kendi çapımızda bir şeyler anlatmaya çalışıyoruz. Ben burada çok iyiyim iddiasında değilim. Ben hiçbir şeyi de bilmiyorum. Yani sıradan bir şeyler biliyoruz. Onları da sizinle paylaşmak istiyorum. Dolayısıyla hepimiz elimizi taşın altına koymak zorundayız. Gerçekten yani ben dünyaya bakıyorum, dünyanın gidişatına bakıyorum, özellikle teknolojik alandaki gelişmelere bakıyorum. Biz çok yani çok çok kötü durumdayız. Yani yazık gerçekten şu anda Türkiye'de yazılımın hali içler acısı. Ben bunu gerçekten söylüyorum. Yani adam geliyor, yani eskiden hatırlıyorsanız biraz ders sohbet havasına dönüştü. Haberlerde, televizyonlarda, belgesellerde, programlarda duymuşuzdur. Türkiye örneğin araba yapmak için örneğin fabrika açıyor. Birileri geliyor diyor ya siz fabrikayı açmayın, biz size parça gönderelim, siz montajını yapın, daha karlı olursunuz. Onu bırakıyorlar, montaj işine başlıyorlar ve araba üretimizi sanıyoruz ama maalesef sadece tornavidayla vidalayıp satıyoruz. Şimdi biz de Türkiye'de yazılım yaptığımıza inanıyoruz ama maalesef milletin geliştirdiği frameworkleri kullanıyoruz. Yani kendimiz bir programlama dili daha geliştiremedik. Türkiye'de öyle bir çalışma yok. Bir programlama dili biz geliştirmeden çok yani başkasının framework'ünü kullanarak ortaya bir ürün ortaya çıkarıyorsak yani olmaz. Yani Türkiye'de bu 5 yıl 10 yıl içerisinde Türkiye'deki yazılımcılar kendi dillerini geliştirmeleri lazım. Yani bir programlama dili geliştirmeleri lazım. Orijinal framework'ler geliştirmeleri lazım. Yani dolayısıyla Daha çok yolumuz var. Çok da uzattım. Onun için herkes karınca karınca diyorlar ya. Karınca kararınca herkes elinden geleni yapsın. Damlaya damlaya göl olur. Herkes elindeki çakmağı yakarsa şehir, mahalle aydınlanır, ülke, şehir aydınlanır, ülke aydınlanır, dünya aydınlanır arkadaşlar. Ben de elimdeki kibriti yakmışım bu kadar. Yani ben hiçbir şeyin iddiasında da değilim. Ben sadece elimde bir kibrit çöpü var, onu yakıyorum, yakmakla uğraşıyorum. Başka da bir iddiam yok. Sizden de bir kibrit yakmanızı, çakmak yakmanızı istiyorum. Hepimizin geleceği, çocuklarımızın geleceği için. Gelecek teknolojide arkadaşlar. Gelecek teknolojide. Yani bizim bu Orta Doğu coğrafyası Avrupa'da sanayi devrimi yapılırken, sanayi konuşulurken, yeni icatlar, teknolojiler, elektrik, sanayi, buharlı makineler ortaya çıkarken bizimkiler maalesef hani o kafaya takılan kırmızı külah mı ne, onun işte tepesinde sarkan bir şey var. Bir ip gibi bir şey var. Onu sağda mı olması lazım, solda mı olması lazım? 200-300 yıl bunu tartışmışlar bizimkiler. Bizim sözde rehberlerimiz. Yani biz de şu anda o dönemdeyiz. Biz şu anda külahımızın tepesindeki o sarkığın sağda mı solda mı olmasıyla uğraşıyoruz. Ama millet artık yani Mars'ta geziyor. Millet yapay zekayla uğraşıyor. Ondan sonra kuantum bilgisayarlarıyla uğraşıyorlar. Dünyayı ele geçirmişler. Biz hala uyuyoruz. Biz hala boş boş gündemlerle uğraşıyoruz. Gerçekten üzülüyorum. Siyasete de girmedik, girmeyelim. Hepinize başarılar diliyorum. Çok uzattım. Hakkınızı helal edin. Kusuruma da bakmayın. Yanlış bir şey söylemişsem görüşmek dileğiyle. Beğendiyseniz de beğenmeyi unutmayın. Abone değilseniz de abone olun lütfen.